İnsanın son yolculuğuna uğurladığı Milli Görüş lideri ve elli dördüncü Hükümet Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın genel başkanı olduğu Saadet Partisi ziyaretçilerin akınına uğramaya devam ediyor.
Ey milli görüşçüler, ey milli görüşçüler! Bundan sonra ilk hedefiniz ikinci Yalta toplantısı, yeni bir dünyayı kurmaktır.
Tam bir dava adamıydı Milli Görüş lideri Erbakan. Davanızın delisi olacaksınız derdi.
Seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Milli Görüş liderinin Hakk'ın rahmetine kavuşmasının ardından Ankara'da bulunan Saadet Partisi Genel Merkezi taziye ziyaretinde bulunanlarla dolup taşıyor. İsrail tarafından göz hapsinde tutulan Kudüs Muhafızı Şeyh Raid Salah'ın temsilcisi Kemal Hatip ve Kudüs İslami Hareket Kuzey Bölge Sorumlusu Abdurrahman Hoca, Mirasımız Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Demirci taziye ziyaretinde bulundular.
نسأل الله عز وجل أن يتغمد الفقيد بواسع رحمته وأن يجعل الجنة مأواه.
Merhum Erbakan Hocam'a Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun.
Şeyh Raid Salah'ın temsilcisi Kemal Hatip, Salah'ın göz hapsinde olduğu için taziyeye gelemediğini söyleyerek başladığı konuşmasında gözyaşlarına hakim olamadı.
نحن لا نعزيكم فقط، نحن نعزي أنفسنا بوفاة الشيخ أربكان لأننا نعتبره ملكا للأمة كلها.
İslami Hareket adına, Şeyh Raid Salah adına ve Kudüs adına size e, başsağlığı dilemek istemiyoruz. Aslında biz kendimize, ümmete, İslam ümmetine başsağlığı dilemek istiyoruz. Hepinize e, bu taziyeyi aslında biz kendimize e, yapıyoruz. Çünkü merhum e, sadece e, sizin değil, tüm ümmetin e, lideri olan e, Erbakan Hoca'yı kaybettik.
Konuşmasında Milli Görüş lideri Erbakan'ın İslam dünyası ve Kudüs için büyük mana ifade ettiğini dile getiren Kemal Hatip, bu acı bütün İslam aleminin acısıdır dedi.
نعلم أنها كانت كبير، وبدوره استطاع أن يوقظ في الأمة الانتباه لمدينة القدس.
E, aramızdan cesediyle ayrıldı ama ruhu e, bizim aramızda ve inşallah e, biz bu yolda devam edeceğiz. E, yaptığı hizmetler sadece Türkiye için değil, bütün dünya, İslam dünyasında ve Orta Doğu e, bütün ülkelere yayıldı. Allah ondan razı olsun.
Şeyh Raid Salah'ın temsilcisinin ardından Cezayir'deki Fıs'ın efsanevi lideri Abbas Medeni'nin oğlu Usame Medeni de parti genel merkezine gelerek taziye ziyaretinde bulundu.
عظم الله أجركم، لله ما أعطى لله ما أخذ، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Zalim yönetimlerin sürekli baskı ve dayatma gerçekleştirdiklerini vurgulayan Medeni, Üstad Necmettin Erbakan bu sisteme karşı hayatı boyunca mücadele etti. Müslümanların örgütlenmeleri ve cihad etmeleri için gayret etti. Tüm İslam ülkelerinin yanında durdu diye konuştu.
لحركات وأحزاب ورجال أمثال الشيخ نجم الدين أربكان.
Şu anda İslam ümmetinin, özellikle Arap dünyasının içerisinde geçmekte olduğu değişim rüzgarı, Profesör Doktor Necmettin Erbakan gibi insanların çalışmalarının, onların, onlar gibi siyasi hareketlerin, onlar gibi İslami hareketlerinin bir neticesi olarak karşımızda duruyor.
Cezayir'deki seçimlerin ardından ihtilal sonrası kendilerine destek vermek amacıyla Milli Görüş lideri Erbakan'ın bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da düzenlediği tarihi mitingde çekilen fotoğrafları gösterdi.
كان في وقت الشيخ نجم الدين أربكان الله يرحمه كانت صور
Onun ebedi aleme intikalinin İslam alemi için büyük bir kayıp olduğunu vurgulayan Medeni, Üstad Necmettin Erbakan biyolojik olarak belki vefat edebilir ancak fikirleri asla ölmeyecek dedi.
بالمناسبة استمدت هذه الأنظمة الظالمة مشروعية. فالشيخ الأستاذ نجم الدين أربكان.
Şu anda Profesör Doktor Necmettin Erbakan öbür dünyaya intihal etti ve biz biliyoruz ki o yerinde rahat yatacak. Çünkü İslam ümmetine olan borcunu yerine getirdi, o görevlerini yaptı. Şu anda sorumluluk bizde, sizlerde. Onun taşıdığı bu meşaleyi, onun gerçekleştirdiği bu davayı daha ileriye götürmek ve bu meşaleyi söndürmeden gelecek nesillere iletmektir bizim.